İnsanın özellikle bakıldığında, hani özellikle değerlendirildiğinde büyük bir çoğunluk şöyle gördüler, ana yapı olarak değerlendirildiğinde herkes öncelikli olarak bin dokuz yüz altmışlı yıllarda baktığında şunu iddia ediyordu. Evet, bu iş kesinlikle bir e, doğa işidir. Doğa çok etkilidir, genetik faktörler çok etkilidir diye savundular uzun bir süre. Hep savundukları konu buydu. Hani gerçek anlamda bakıldığında e, genelde insan üzerinde doğanın, yani nature'ın genetik faktörlerin çok önemli olduğunu söylediler. Sonra bir dönem geldi, dedi ki hayır hayır, işte bu oran yüzde elli ellidir. İnsan, o, insan hem doğasından genetik faktörlerinden aldığı unsurları hem de yetiştirme kültürüyle değerlendirir ve bu oran yüzde elli ellidir diye değerlendirdiler. O yüzden bugün burada bir değişiklik var. Bugün ortaya çıktı ki bu yapı, bu önemli. Bu denge aslına bakıldığında çok oynak bir denge. Hemen şunu küçülteyim ve bunun oranlarını da vereyim. Ee, normalde herhangi bir şekilde, şuradan anlatayım. Bir çocuğun baskın bir şekilde boyunun e, uzaması, göz rengi, fiziksel bir takım özellikleri doğayla alakalı olabiliyor bu anlamda değerlendirildiğinde. Ama bir çocuğun hem doğa hem de aynı zamanda nature'ı yeterli olmuyor. O çocuğun potansiyelinde uzun boylu olmak varken almış olduğu gıda, yapmış olduğu aktiviteler, karbon, işte atıyorum karbonhidrat yerine protein ağırlıklı yemesi, basket oynaması, karbon, özellikle kalsiyum gibi kıkırdak, kas gelişimini sağlayan glukoz, sakroz bileşimi gibi ögelerin artması nedeniyle çocuk normalden beş, altı hatta on santim daha uzun olabiliyor. Ya da tam tersi, genetik faktörlerin ön planda olmuyor. Yetiştirme tarzıyla çok enteresan bir işte Amerika'daki basket ekosistemine giriyor. Oradaki o basket ekosisteminde inanılmaz bir e, işte olimpiyat takımlarına yetiştirecek olan sistemde tekrardan yapılanıp şekillendirilebiliyor. Örneğin Yugoslav oyuncuların birçoğu bugün Amerika'da fut, e, basketçi olarak oynuyor.
Evet. Ama Amerika ile Yugoslavya'yı mukayese ettiğimizde Yugoslavların çok daha baskete yatkın olduğunu biliyoruz. Yani şu vakayı görebiliyoruz. Doğanın çok yoğun olduğunu. Ama Yugoslavların bulundukları kültürün, yetiştirme ortamının yeteri kadar Amerika'daki kadar basket oyununda zengin olduğunu görmediğimiz için, basket o kadar para etmediği için veya başka nedenlerden dolayı buradaki case'in değiştiğini, buradaki vakanın değiştiğini görebiliyoruz. Burası net mi arkadaşlar? Demek ki burada önemli konulardan bir tanesi bu. Mesela ailesinde kalp hastalığı riski var. Onun bu belli bir şekilde genetik kodlarında var ama iyi yetiştirilmesi nedeniyle, iyi bakması nedeniyle kendisine belli bir şekilde oluşturduğu kültürel altyapıyla, beslenme modelleriyle aslında bu oran çok azalmış olabiliyor. Örnek yapılmış analizlerde her iki kişinin, Amerika'da yapılan bir analiz bu, her iki kişinin de kalp krizi geçirme riski aynı ama biri daha çok Akdeniz mutfağıyla yaşayan, Akdeniz mutfağıyla yemek yeme kültürüne sahip olan bir ailede olan İtalyanların çok daha az kalp krizi geçirdiğini görüyoruz. İşte zeytinyağı yemesi, Akdeniz mutfağından besleniyor olması. Öte yandan diğer Amerikalı'nın daha çok junk food diye tanımladığımız Coca-Cola, karbonhidrat, ağır yağlar, ketçap, patates, kızartmalar gibi ağır yemek yemenin ondaki kalp riskini nasıl arttırdığını görebiliyoruz.